Sorumuz şu: bazı gruplar demokrasiye bir din diyor. Neden? Çünkü din nedir? Yaşam tarzıdır. E, demokrasi nedir? Bir yaşam tarzıdır. Yani demokrasinin getirdiği kaideler, kurallarla biz hayatı idame ediyoruz. Bu nedenle diyorlar ki demokrasi aslında bir dindir. Böyle bir bakış açısında olan müminler var. Yani Yusuf suresindeki o ayeti de delil gösteriyorlar. Melik'in dinine göre hırsızlık edenin cezası nedir? Onu okumuştuk da Hazreti Yusuf'un dersinde. Burada Melik'in dinine dediği, yani Melik'in yaşam tarzı veya Melik'in koyduğu kurallar sisteme göre. E şu anda biz demokratik bir sistemde yaşıyorsak bu, bu, bu din demek oluyor yani. Bunu da örnek gösteriyorlar ve bunun gibi birçok ayeti örnek gösteriyor Kur'an-ı Kerim'de. Sizler yaşadığınız hayat ile yönetiliyorsanız o sizin artık neyiniz olmuş oluyor? Dininiz olmuş oluyor. Ya yaşadığınız gibi inanırsınız ya inandığınız gibi yaşarsınız. Oy kullanmak da bundan dolayı haramdır diyorlar. Çünkü böyle müşrik bir topluluğa sen veya bu dine, demokrasi dinine bir şekilde dolaylı olarak destek vermiş oluyorsun. Oy kullanmak bu manada haram mıdır sizce? Böyle düşünürsek. Bu bakış açısıyla öyle gözüküyor. Fakat biz biliyoruz ki haramları helalleri kim koyar? Yalnızca Allah belirler. E, Nebi Aleyhisselam'ın yaşadığı dönemde de böyle bir oy sistemi yoktu. O yüzden biz buna hiçbir şekilde oy diye, yani haram diyemeyiz. Böyle bir ayet de yok zaten. Yani Allah'ın hududullahı var ya, çizgileri. Yani burada insan kendi zannını bazı delillerle kanaatleri, kanaatini murad-ı ilahi gibi anlatmaya başladığı zaman sıkıntı orta, orada ortaya çıkıyor yani. Çünkü Nebi Aleyhisselam'ın vefatından sonra Hazreti Ebubekir'in seçimi nasıl oldu? Sonuçta bir oylama oldu değil mi? Bir grup kendi içerisinde bir oylama yaparak Ebu Bekir'i seçti. Tamam, Medine'nin tamamı oy kullanmadı. Fakat buna uygun liyakatte olan kişilerin seçimi sonucunda Hazreti Ebubekir seçildi. Yani demek ki burada aslında ilk e, Allah Resulü'nden sonraki ilk nesil olan bu neslin uygulaması bu konuda bize bir örnek teşkil edebilir. Çünkü her türlü seçimi yapmışlardır yani. Ondan sonraki e, halifelerin seçiminin hiçbiri birbirine benzemiyor. Demek ki burada bir serbestlik var. Duruma göre, konjektüre göre bir serbestlik tanımış. Ki onlar da bunu uygulamış. Yani burada sıkıntı şu, bu kişiler diyorlar ki biz bu tağuti sistemle savaşıyoruz derken aslında kendi yorumlarını ilahlaştırdıkları için kendilerini tağut haline getiriyorlar, farkında değiller. Haddi kendileri aşıyorlar yani. Biz tağuti bir sistemle savaşıyoruz. E sen neyle savaşıyorsun? Allah'ın haram kılmadığı bir şeyi haram kılarak savaşıyorsun. E sen kendini tağut haline getirdin.
Buna çok dikkat etmek lazım. Ve bu şekilde insanları tekfir etmemek lazım. Adam oy kullanıyor diye kafir ilan ediyor. Tekfir ediyor. Olmaz. Bu çok sıkıntılı. Bakın bütün fiiller mubahtır. Temel bir ilke. Allah'ın haram belirledikleri sadece haramdır. Değil mi? Helalleri saymakla bitirebilir misiniz? Ama haramlar belli. Bu manada bütün fiiller prensip itibariyle mubahtır. Kanunlar suçları belirler. Yani kanunların suç saydıkları sadece yasaktır. Bu yüzden kanunsuz suç olmaz derler. Bu sözü bir duymuşsunuzdur. Kanunsuz suç olmaz. Haramları sayabilmemiz de ancak işte bu şekilde. Helalleri sayamayız fakat haramlar ancak çok kısıtlı olduğu için sayılabilir. Şimdi bu Lut kavmi meselesini düşünelim bakın arkadaşlar. Lut kavmini düşündüğümüzde orada demokrasi gittiğini düşünün. E, toplumun tamamı farklı bir yapıya sahip.
Ama o çok ekstrem bir örnek yani.
Çok e, yani bütün helak olan kavimleri bu örnekte düşünebilirsiniz.
Uç bir örnek.
Toplum küçük bir toplum. Bozuk bir kültür var. Bu bozuk kültür egemen, sayısı fazla. Yani burada demokrasi ne kadar işler? Çok sıkıntılı bir ortam. E şimdi bizim toplumumuzun böyle olmayacağı garantisi var mı? Yok.
Yani ne yapacağız peki hocam?
Yani Avrupa, işte burada başka bir sisteme geçmemiz lazım artık.
Ne yapılır mesela?
Yani
Zorla mesela zorla mı onları iyi yapacağız?
yani burada oradan hicret etmek olabilir. Bu birinci alternatif. İkincisi ne? E, bu demokratik sistemde oy verenlerin de liyakat sahibi olması. Sadece seçilenlerin liyakat sahibi değil, oy verenlerin de liyakat sahibi olması gerekir. İşte Hazreti Ebubekir'in seçilmesi gibi, değil mi?
Olabilir. Bu mesela tartışılabilir.
Tabii mesela federasyon yönteminde sen kalkıp Yahudilere oy hakkı verebilir misin? Medine'de. Veya paganlara veya ne bileyim müşrik kafaya oy hakkı verebilir misin? Biz halife seçeceğiz, gel seçime katıl. Sen de Medine'de bir vatandaşsın. O olmaz. Ne olur? Buna oy verebilecek liyakattaki kişiler ancak yöneticiyi te- tayin edebilir.
Öyle bir toplumda da oy verebilecek olanlar seçecekler ve yine üst düzey kişiler olacağı için o toplumun önderleri olacak. Yani yine biz seçemeyeceğiz.
Ya şimdi sıkıntı mesela Türkiye'yi düşünelim. Türkiye'deki milletvekili aday adaylarını kim seçiyor?
Parti yöneticileri.
E hani ben seçiyordum.
Tabii biz seçmiyoruz.
İşte tercihli oy sistemi olsa,
Bu demokrasi mi sizce?
Değil.
Şimdi parti bana dört tane adayı dayatıyor.
eskiden uygulanan tercihli oydu o
E ben bunları seçmek istemiyorum.
Peki nasıl olabilir?
Aday adaylarını da biz seçeceğiz.
Tercihli oy. Bir ara tercihli oy vardı.
Evet, aday adaylarını da biz. Yani artık partiye oy vermek değil, şahsa oy vermek bence önemli. O şahsın liyakatına bakılarak oy verilmeli.
Burada partiye oy verildiği zaman işte burada adam kayırma, torpil, ideolojik bakış, her şey işin, işin içine giriyor ve sistem allak bullak oluyor. Adayı da ben seçeceğim. Aday adayını ben seçeceğim.
Ama nasıl seçeceksiniz mesela?
Yani mesela altmış tane aday vardı değil mi Elazığ'da?
Hocam sen bir şeyhin oğluysan benim bir şansım var mı aday adayı?
Olabilir abi. Kendini iyi tanıtırsan, medyaya iyi duyurabilirsen, aday adaylığı sürecinde liyakatını ispat edersen, halkı ikna edebilirsen seçilebilirsin. Aday adayları seçildikten sonra bu aday adayları içerisinden gene bir seçim yapılıp işte gerçek seçimde dediğimiz artık bunlar bizim vekilimizdir diye parlamentoya bu şekilde gönderilse parlamentoda liyakat sahibi vekiller olur. Parlamentodaki ihtilaflar nizalaşmaya ve tefrikaya dönüşüyor. İstişare mi oluyor sizce? Yani bir hayvanı emanet edemeyeceğiniz, çobanlık yapamayacak insanlar vekil statüsüne gelmiş. Niye? Buradaki ihtilaflar nizalaşmaya, tartışmaya, tefrikaya dönüşüyor. İzliyoruz. Bu demokrasi mi veya bu uygun bir sistem mi? Veya bu Kur'an'ın emrettiği adil bir sistem mi? Yok. Tamamen adam kayırma, torpil oluşturduğu bir sözde halkın yönettiği bir sisteme dönüşmüş. Abi mesela şimdi liyakat sahibi değil ya. Kanunsuz bir teklif var veya hukuksuz veya adaletsiz bir teklif var. Kabul edenler etmeyenler. Ya bu istişare olmuyor ki. Adam liyakat sahibi olmadığı için e, grubuna minnetle, torpille geldiği için gruptan farklı bir şey söyleyemiyor. Şimdi abi bunu engellemek için oy vermemek bir çözüm mü?
Ben oy vermeye, bunu tekrar düşünmek lazım.
Şimdi mesela şöyle düşünelim abi. Sen oy vermediğin zaman kim oy veriyor? Batılı seven, İslam'a belki taban tabana zıt insanlar oy veriyor. Aa, Müslümanlar oy vermiyor, biz oy vermeyelim demiyorlar. Yani senin düşüncelerine taban tabana zıt insanları başa getirmek için oy veriyorlar. Demokraside de ya işte oyların tamamı, toplumun tamamı oy vermedi, bu seçim iptal diye bir şey yok. Çoğunluğun kararına bakılır. Yani senin oy vermemen aslında onların ekmeğine yağ sürüyor. Yani aslında oy vermemek vebala. Görüyor musun bu manada düşündüğün zaman? Çünkü İslam'ı önemsemeyen insanlar tarafından yönetiliyorsun. Müslümanlar siyaseti önemsemedikleri için Müslümanları önemsemeyen siyasetçiler yıllarca onları yönetmedi mi? Ama bak ben bunu neye benzetiyorum biliyor musun? Çok basit, somut bir örnek verebilirsek. Mesela ben birine bin lira para verdim. Zamanında. Ne zaman verdim? Osmanlı'nın son dönemlerinde. <laughs> Şimdi bakın bunu böyle düşünün. Bu bin liranın şu anda yarısını alma imkanım var. Hani demokrasinin Kur'an'a uyan tarafları var dedik ya. beş yüzünü alma imkanım var. Oy vermeyerek ne yapıyorsun biliyor musun? Diyorsun ki bana tamamını vermiyorsan beş yüzü de almıyorum diyorsun. Ya bu nedir? Bu basiretsizliktir. Bu mantıksızlıktır. Ya adamdan zaten borcunu geri alamıyorsun. Adam sana bak beş yüzünü geri vermeye gelmiş. Diyorsun ki yok kardeşim, bana tamamını vermezsen, tam Kur'an'a uygun bir sistem olmazsa, Allah'ın bütün emirlerini yerine getirmezsen ben bu beş yüzü de kabul etmiyorum.
Bu ne kadar mantıklı Eyüp Hocam?
Mantıksız.
Çok mantıksız.
Yani
Alabildiğin kadar bak ben beş yüzünü alırım, diğer beş yüz için mücadele ederim. Değil mi?
sadece siyaset içinde değil aslında yani.
Her şey için geçerli abi.
O diğer devletin diğer alanlarındaki görevler için de hani Müslümanlar birçok görevi reddettiler.
Maalesef.
Mesela adam hukuk fakültesini okumuş, ondan sonra şeye girmedi.
Niye? Faiz sistemi. Niye? İşte zina serbest.
Hakim olmadı, savcı olmadı, avukat olmadı. Liyakatsiz insanlar geldiler, hakim oldu, savcı oldular.
Hak etmeyen insanlar geldiler ve mahvettiler ya.
Bir işini tutuyor, evet, kendilerine küçük dağları yaratan Tanrı meselesine göre.
Abi çok basiretsiz, ahmakça bir davranış hakikaten yani. Yani adam beş yüzünü getirmiş, üç yüzünü getirmiş, yüzünü getirmiş.
Sistemin içinde kalıp aslında sistemi düzeltmeye, evet, yönetmeye çalışmak.
Tabi mücadele bu. Mücadele bu. Buna bir örnek var mı?
Hocam mesela Hazreti Yusuf'un evet.
Hazreti Yusuf. Evet bakın. Hazreti Yusuf, bu şekilde düşünenler Hazreti Yusuf'u zindanda bırakanlardır. Niye Hazreti Yusuf zindandan çıktı? Hazreti Yusuf maslahat için, ıslah için meşveret yani şura, istişare yolu ile emaneti üstlenecek bir liyakate sahip olduğunu ispat ederek adaletin tecelli etmesini sağlamıştır. Görüyor musun? Yukarıda okuduğumuz beş maddeyi Hazreti Yusuf'un hayatı özetledi. Ellerini kesenler orta geliyorlar, itiraf ve adaleti ortaya çıkarıyor. Ne için? Islahat için, maslahat için. Yani bu sistemde bir görev alması, biz neden bu sistemde görev almıyoruz? Ben Almanya'da yaşayan bir Müslümanım. Alman parlamentosuna niye giremiyorum abi? Bu haram mı? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir mantıksızlık olabilir mi? Ya Firavun'un ailesinde Hazreti Musa kıssasını okumadık mı? İmanını gizleyen adam. Bakın adam imanını gizleyip Hazreti Musa ve Harun'un kurtuluşuna vesile oluyor. Rabbim Allah'tır dedi diye bir kişiyi öldürecek misiniz diyor. İmanını gizleyen adam. Rabbimiz bu örneği niye vermiş bize? Yani büyük bir amaç için bazen imanınızı bile gizleyebilirsiniz. Yani güzel temsil olabilirsin. Müslümanlar böyle değil diyebilirsin. Doğru İslam'ı anlatabilirsin. Yani biz bunu ya bu küfür sistemidir ben burada yer almam çok yüzeysel, çok basiretsiz bir bakış açısı maalesef. Kim bilir Almanya'da kaç tane Müslümanı kurtarırsın bir kanunla, bir kuralla. Ne hayırlara vesile olursun. Rabbim bizleri tüm inançlara saygılı, din ve vicdan özgürlüğünü yaşatan, liyakat sahibi yöneticilere destek verenlerden eylesin. Hayatımıza verdiğimiz kararlarda Allah'ın hükümlerini doğru anlayarak baş tacı edenlerden eylesin. Batıya ait bir tasavvur ile oluşturulan bu sistemleri vahyin nuru ve yol göstermesiyle tekrar ele alan nesiller nasip eylesin. Bu nesillerin oluşmasındaki uğraşımızı, gayretimizi, derslerimizi dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.